Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. üç Şubat Cuma Antalya adresine vereceğim. Arkadaşlar Antalya'ya geçmeden evvel kısaca bir İzmir analizlerine bakalım arkadaşlar. İzmir'de altın yanını yakaladık. Bir para vermedi arkadaşlar. iki yüz küsür verdi. Bunlar arkadaşlar tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Birinci koşuya başlayalım arkadaşlar. beş numara Özgün Kaya geldi. Sizlere önerdik. bir numara Can geldi geldi. Sizlere önerdik. üç numara Çelik Kalkan geldi. Sizlere önerdik. dört numara Avender geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. beş numara Nura Grid Bankomuzlu beş numara geldi. Son ayda ise beş numara Dabe geldi. Sizlere önerdik. Bunlar arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. En azından boş geçmedik diyelim arkadaşlar. Ne diyelim arkadaşlar? Yarına bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi abone olduğunuz için, beğeni bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Antalya'da gün üzerinde yedi koşuluk bir program vardır. Saat üçte birinci koşuyla yedi plasa, saat üç buçukta ikinci koşuyla altılı başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. yedi plasa oynamak isteyen arkadaşlarımız için saat üçte birinci koşuyla yedi plasa başlar. Şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre sentetik. Arkadaşlar ben burada üç numara King of the Win diyeceğim. Özcan Yıldırım'la. İlk ikiye girer arkadaşlar. üç numara King of the Win diyeceğim. Saat üç buçukta ikinci koşuyla altılı başlar. Şartlı dört, dört yukarı İngilizler iki bin yüz metre kum. Arkadaşlar buraya atın yedi numara Paco Jet Onur Öztürk'le. Daha sonra altı numara Prekles Özcan Yıldırım'la. bir numara Çınar Bey Mustafa Çiçek'le. üç numara Divin Speed Furkan Çetin'le.
iki numara Bülent Mehmet Salih Çelik'le, dört numara Akani İsmail Dinar'la ve sürprize de dokuz numara Perception diyeceğim Onur Yıldız'la. Arkadaşlar yedi, altı, bir, üç, iki, dört sürprize de dokuz numaradır arkadaşlar. Arkadaşlar ilk ikiye biraz kalabalık tutacağım. Diğer ayaklarda hafifleyeceğiz arkadaşlar. İlk sene alternatif bankom, bir de kurgu bankom var. Saat dörtte üçüncü koşu altılayan ikinci ayağıdır. Maiden üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım bir numara Batmacı Okan Sadık Altay'la. Daha sonra iki numara Bazuka Onur Öztürk'le. dört numara Dreamdust Mustafa Çiçek'le. beş numara Elus Mehmet Keskin'le. beş ile sekiz Ekür koşar. yedi numara Al Magnuf Vahdettin Kaplan'la. on bir numara Rosaria Burak Akçay'la ve buraya da bir sürpriz bırakayım. on numara Kedi de isteyeceğim Caner Tepe'yle. Bir Çakal Carlos te- temsilcisi olan on numara Kedi de isteyeceğim. Sürprize. Saat dört buçukta dördüncü koşu altılayan üçüncü ayaktır. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizler iki metre kum. Arkadaşlar burada üç numara Gümüşhaneli Özcan Yıldırım'la alternatif bankodur. üç numara Gümüşhaneli Özcan Yıldırım'la alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. üç numara Gümüşhaneli. Güvenmeyen arkadaşlarımıza üç tane rakip vereceğim. bir numara Anadolu Kasırgası Furkan Çetin'le, iki numara Duru'yu Ali Yolaçı'yla ve yedi numara Anadolu Boy diyeceğim Mehmet Salih Çelik'le. üç alternatif bankomuzdur. Rakip bir, iki, yedi. Saat beşte beşinci koşu altılayan beşinci ayağıdır. Kısa vade sekiz, dört yukarı Araplar bir yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada üç numara Kıyıcı Mustafa Çiçek'le alternatif bankodur. üç numara Kıyıcı Mustafa Çiçek'le alternatif bankodur. Sırada bir rakip vereceğim.
dört numara Yiğit Kardeş Ahmet Çelik'le. üç alternatif bankodur. Rakip dört Yiğit Kardeş arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımız üç numara Kıyıcı direkt banko olarak değerlendirebilir. Misli, orta, ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız Kıyıcı'ya banko olarak değerlendirebilir. Saat beş buçukta altıncı koşu. Altılı yer beşinci ayağıdır. Şart dört. dört yaşlı Araplar iki metre sentetik. Arkadaşlar buraya iki numara Demirer İlker Soyat'la banko diyeceğim. iki numara Demirer İlker Soyat'la banko diyeceğim. Arkadaşlar otuz beş bir aylık bir arası var. Yani bu arada çalışmalar var arkadaşlar. Son üç kalıbını yanlış bakmasam İlker Soyat bizzat kendisi hazırlamış arkadaşlar. Son üç kalıbını şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yanlış bakmasam pardon ilk, son iki kalıbını İlker Soyat bizzat kendisi yaptırmış. Daha evvel de çalışmış arkadaşlar. Takip altında İnşallah yani bizi mahcup duruma düşürmez. İki numara Demirel İlker Soyat'la bankodak arkadaşlar. Saat altıda yedinci koşu altılı yem ikinci ayağıdır. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre sentetik. Arkadaşlar buraya katım beş numara Pınar Çabey Mehmet Salih Çelik'le. Daha sonra iki numara Kılıç Aslı Ahmet Çelik'le. dört numara Dağ Bey Fesi Çetinbaş'la. dokuz numara Oda Ateşi Mustafa Çiçek'le. Arkadaşlar beş, iki, dört, dokuz bu dört safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir ünlü arkadaşlarımıza bir üç safkan daha önereceğim. yedi numara Uçan Kafkaslı Furkan Çetin'le, on iki numara Magnus Ali Yol Açıcı'yla ve bir numara Yiğiter diyeceğim Sadık Altay'la. beş, iki, dört, dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir ünlü arkadaşlarımız yedi, on iki ve biri değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Antalya üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepsine teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.